Selamlar arkadaşlar. One Piece efsanelerinin bir diğer bölümünde konumuz Kizaru. Her ne kadar hala Oda Kizaru'yu bir gizem konusu olarak tutmaya devam ediyor olsa da elimizdekileri bir araya getirip Kizaru'yu olabildiğince anlamaya çalışacağız. Video geçmeden önce videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olup bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Kizaru'nun One Piece'teki rolüne geçeceğim ama öncelikle karakterle ilgili temel bilgileri hatırlayalım. Kizaru'nun gerçek adı olan Borsalino, yüz altmış beş yıl önce İtalya'da kurulmuş bir şirketin adı. Bu şirket şık şapkalar tasarlayan ve üreten alanındaki en eski şirket. Borsalino'ya bakınca zaten uzun favorileri, şık giysileri, şapkası, ekranımıza ilk çıktığında bana yetmiş seksenlerdeki İtalyan mafya filmlerini hatırlatmıştı. Oda'nın da en başından amacı buydu. Birçok kişi biliyordur ama yine de hatırlatayım. One Piece'teki amiraller gerçek oyunculardan ilham alınarak hazırlanmış karakterler. Yani görünüşleri, tavırları, yüzleri aslında gerçek insanların. Özellikle Fujitora, Zatoichi'deki Shintaro Katsuo'ya o kadar benziyor ki, diğerleri arasındaki bağlantıyı araştırmadan çözememiş olsam da Fujitora girdiğinde anında anlamıştım. İkide bir kumar oynayan kör kılıç ustası teması kendini çok belli eden bir şey. Kizaru'nun ilham alındığı Kunie Tanaka aslında müzikal komediden korku filmine bir sürü filmde oynamış bir oyuncu olsa da ben Oda'nın onu özellikle Adaletsiz ve Onursuz Savaşlar serisindeki rolüyle One Piece'e dahil ettiğini düşünüyorum. Kısaca filmin özetini geçmek gerekirse, filmimiz Jingi Naki Tatakai bin dokuz yüz kırk altıda savaş gazisi Shozo Hirono'nun arkadaşına saldıran kılıçlı bir Yakuza üyesini vurup hapse atılması, hapiste başka bir mahkumla kan kardeşi olup bu mahkum aracılığıyla bir ailenin verdiği rüşvetle hapisten çıkmasıyla başlıyor. Devamında Hirono ve beraber savaştıkları tayfası, Hirono'yu hapisten çıkaran Yamamoto ailesinin reisine bağlılık yemini ediyor. Bu arada filmimizin baş karakteri Shozo Hirono belki tanıdık gelmiştir. Çünkü One Piece'te o da var. O da Akainu'yu da aynı film serisinin baş karakterinden ilham alarak tasarlamış.
Onun filmde birlikte savaştığı yoldaşı Masakichi Makihara da bizim Kunie Tanaka, yani Kizaru. Filmde tam olarak bir Yakuza teması var. Bu sırada hemen ismine gireyim. Jingi Naki Tatakai'nin Jingi'si insanlık ve adalet demek. Ama aynı zamanda Yakuzalar ve alengirli işlerdeki insanlar için resmi bir selam demek. Yapımcı bir kelime oyunu yapmış yani. İtalyan mafya filmlerine dönelim. Jingi Naki Tatakai döneminde Japonya'da batıdan gelen İtalyan mafyası temalı filmlerin ciddi bir etkisi vardı. Size bin bir türlü örneğini gösterebilirim bunların. Bu dönemlerde tam Eiichiro Oda'nın doğum yılları. Bu yüzden bu filmlerden etkilenmemiş olması zaten mümkün değil. Kunie Tanaka, Bunta Sugawara gibi insanlar, bizde Cüneyt Arkın, Tarkan neyse Oda için o. Amiraller, diğer karakterlerden daha derin yazılmış karakterler olduklarından Kizaru'nun ve Akainu'nun kökenlerine biraz değinmek istedim. Borsalino'nun lakabı olan Kizaru, Ki ve Saru kanjilerinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bunlar da sarı ve maymun demek. Amirallerin lakaplarındaki hayvanların nereden geldiğini Kobe teorisinde anlatmıştım. Ekranın sağ üst köşesinde çıkan videodan izleyebilirsiniz. Kizaru'yu ilk gördüğümüz yer Sabaody'ydi. Kizaru'nun bende ayrı bir yeri olmasının sebebi biraz da bu. Sabaody'nin tüm One Piece'te çok önemli bir yeri var. Özellikle Kuma tayfayı ayırırken bizimkilerin yaşadığı çaresizliği, gerçekten hiçbir şey yapamama hissini daha önce hiç bu kadar net alamamıştık. Buralarda tayfadaki herkesin ifadeleri hiç görmediğimiz türdendi. Daha önce bir amiral görmüş olsak da donanmanın bu en güçlü adamlarının nasıl savaştığını hiç görmemiştik. Kizaru ortaya çıktığı anda öyle bir dehşet saçtı ki buraları izlerken yerimde duramadığımı hatırlıyorum. Tek kişilik bir ordu gibi en kötü nesli tek başına yerle bir etti. Bu arada Kizaru'nun meyvesi ışık meyvesi olsa da onu ışık hızına çıkarmıyor. Zaten bunu yapabiliyor olsa tüm One Piece'in, hatta neredeyse tüm anime ve manga evreninin en güçlü karakteri olurdu. Işık hızına çıktıktan sonra tekrar cisimleşmeyi ve aynı hale dönmeyi başarabildiğini varsayarsak tabii ki. Kizaru gerçekten güçlü ama benim Kizaru'yu bu kadar sevmemin ana sebebi karakteri. One Piece'e bir alignment chart yapacak olsam muhtemelen böyle olurdu. Kizaru tam bir neutral evil. Bildiğimiz net bir amacı yok. Donanmada daha yukarı çıkma hırsı yok. Emir verme arzusu yok. Aksine kendi astı olan Sentomaru'nun onu yönlendirmesini, ona talimat vermesini tercih ediyor. Bir şey yapmadan önce hep üstündekilere soruyor. Kafasına göre takılıp da yaptıklarının sorumluluklarıyla uğraşmak isteyen bir karakter değil. Ayrıca bir hayli sarkastik bir karakter.
Bildiğiniz gibi shonen animelerde bol bol sarkastik karakterler görürüz. Ama bunların birçoğu yarım yamalak, sarkastik yapılmaya çalışılmış karakterlerdir. Bir hayli yapmacık ve sinir bozucu olurlar. Normalde sarkastik karakterlerin düşmanın sinirini bozması gerekir, İzleyicinin değil. Kizaru ise bu konuda harika yazılmış. İfadeleriyle söylediklerinin net bir şekilde çeliştiğini hemen her ortaya çıkışında görebiliyoruz. Zaten Kizaru'nun her alanında bir zıtlık var. One Piece'in mantıken en hızlı karakteri olmasına rağmen en yavaş konuşan karakteri. Aslında kolayca yenebileceği düşmanların saldırılarını bile korkutucu bulduğunu söylüyor. Çok endişelendiğini, durumun çok kötü olduğunu söylediği sahnelerde güldüğünü görüyoruz. Tam psikopat bir karakter gerçekten. Bu zıtlık ve çelişki, durumun kötülüğüyle alakasız Kizaru'nun ifadesinin hiç değişmemesi, ona ister istemez bir özgüven teması veriyor. Herhangi bir saldırıdan kaçınmıyor, dikkat ederseniz neredeyse her seferinde saldırıdan kaçmak yerine kafa kafaya çarpışıp engellemeyi tercih ediyor. Kizaru konusunda yüzümüze ard arda vurulan temalardan biri de bu. Korkusuzluk. Jingi Naki Tatakai'daki tayfadan fırlayıp gelmiş o gazi gibi gerçekten de. Beyaz Sakal'a tek başına saldırıyor, Wano'ya tek başına gidip iki Yonko ile tek başına savaşmak istiyor. Adam gerçekten gücünden öyle emin görünüyor ki Beyaz Sakal'a saldırdığı yerde bile bir acaba dedirtiyor. Geçmişine dair gördüğümüz çizimde de bir kitabın başına oturmuş, kısmen keyifli görünüyor. Ben Oda'nın bu çocukluk fotoğraflarını iyice düşünerek çizdiğini düşündüğümü söylemiştim. Kizaru'yu, tabi o zamanlar Borsalino'yu hırpalanmış, sert bir çocukluk geçirmiş gibi çizmemiş. Zaten Kizaru öyle bir çocukluk geçirmiş olsa biraz mantıksız olabilirdi. Her ne kadar Kizaru ile ilgili birkaç şey biliyor olsak da çoğu şeyi hala bilmiyoruz. Örneğin bu adamın amacı nedir onu bile bilmiyoruz. Ki bence öyle büyük bir amacı çıkacak bir karakter değil. Daha önce söylediğim gibi Kizaru'yu bir adaya koyup balıkçı olacaksın deseler olurdu. Ama yine de Kizaru ile ilgili öğrenmemiz gereken daha çok şey var. Karakter fazlasıyla belirsiz. Belirsizlik. Kizaru'nun adalet anlayışı. Daha önce tüm amirallerin kendilerine göre adalet anlayışları vardır demiştim. Örneğin Akainu'nunki mutlak ve acımasız adalet. Ama Kizaru'nunki belirsiz adalet. Ne Akainu'nunki gibi sert ve öfkeli bir mizacı var, ne Aokiji'ninki gibi yumuşak ve şefkatli. Tam olarak ortada. Nötr.
Adaleti gibi kararları da o ikisinden çok farklı. Sabaody'ye gittiğinde Sentomaru'yu arama görevini bir kenara bırakıp süpernovalarla çarpışmaya başlıyor. Sentomaru onu çağırınca yine gitmiyor. Çünkü dikkatini başka bir süpernova çekiyor. Ama onları yendikten sonra onları diğer denizcilere teslim etmekle uğraşmıyor bile. Sanki onlarla arasındaki mesafeyi gözlerinde onların ne kadar zayıf olduğunu gösterebilmek için Sabaody'ye gidişindeki görevi ertelemiş gibi. Onları yenip tutuklamaması özgüveninin yine yüzümüze çarpıldığı yerlerden biri. Daha sonra Sentomaru'nun yanına gittiğinde hedef normalde bir kutsal ejdere vurmuş Luffy'yi yakalamakken bunu başaramayınca beş yüz tane korsanı yakalıyor. Gerçekten insanı düşündüren bir karakter. Son olarak onun neden en iyi amiral olduğunu söylemeden geçmeyelim. Bu sırada da şu alignment chart'a dönelim. Çünkü orada düşüncelerime yönelik bir kafa karışıklığı oluşmuş olabilir. Kizaru gerçekten de neutral evil. Çünkü şu anda kendisi bizzat evil olan dünya hükümetinin emirlerini yerine getiriyor. Ama ona emirleri veren kişiler iyi olsa o da iyi olurdu. Aynısını Akainu için söyleyebileceğimizi düşünmüyorum. Kizaru en iyi amiral çünkü bir emir verdikten sonra o emrin dışına çıkmayacağından emin olmak mümkün. Mesela tüm dünya hükümetini etik ve ahlakı bir kenara bırakırsak Akainu iyi bir görev adamı olur muydu? Hayır. Yakalama emri olan bir korsanı gidip öldürebilirdi. Adaleti ve yöntemleri fazla sert. Ufak bir kışkırtmada adaletinin beslendiği kaynak nefret olduğu için suçsuz bir korsanı bile öldürüverir. Aokiji ise tembel ve yumuşak bir adalete sahip. Sizin görüşünüze göre tamamıyla suçlu olan birini bilerek yakalamayıp döndüğünde önüne bir engel çıktığını, bu yüzden yakalayamadığını söyleyebilir. Aokiji'nin adaleti her ne kadar bizim ana üçlü arasında en iyi olan olsa da normalde bir görev adamı olarak adaletinin böyle olmaması gerekiyor. Emri sorgulamaması gerekiyor. Şu yandan çaklı yalandan amirali saymıyorum bile. Seni hala amiralden saymıyorum ha şerefsiz. Az adam ol, belki bir gün senin de videonu yaparım. Fujitora da zaten Zatoichi'ye uygun olması gerektiği için fazla delikanlı, fazla karakterli. O da Ryokugyu'dan aldığı şerefi Fujitora'ya eklemiş. Düşmanı sırf yaralı olsa saldırmamayı tercih edebilir. Kesinlikle emir adamı değil yani. Ama Kizaru öyle mi? Sen emri ver, ne istiyorsan yapsın. Gider yetimlerin hakkını da korur, birilerinin çoluğunu çocuğunu da kaçırır. İyi ya da kötü ayrımı yok. Emir neyse onu gerçekleştirir. Tam bir asker.
Üstüne biraz kafa yorunca Kizaru aslında amirallik için seçilebilecek en iyi kişi gibi geliyor bana. Evet, Kizaru hakkındaki düşüncelerim böyleydi arkadaşlar. Siz Borsalino hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de videoyu beğendiyseniz bir like bırakıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalın önerilmesi ve YouTube algoritması için desteği bir yana, bunlar beni yeni video yapmaya heveslendiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.